A B D'de üç Kasım'da yapılan başkanlık seçimlerini Cumhuriyetçilerin adayı Başkan Donald Trump'ın karşısına çıkan Demokrat Parti adayı Joe Biden'ın kazanması dünyanın da gündeminde. Biden'a birçok ülkeden kutlama mesajları gelmeye başladı. Bunlardan biri de İran'dı. Amerika Birleşik Devletleri ile uzun süredir sorun yaşayan ve ekonomik ambargoya alınan İran, A B D'nin yeni başkanına barış eli uzattı. Donald Trump döneminde İran'ın iflasa sürüklendiğini belirten ve seçim sonuçlarını yakından takip eden İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani, Biden'a mesaj yolladı. Amerika'da seçilen yeni yönetimin eskinin hatalarını gidermesi gerektiğini söyleyen Ruhani, Trump'ın zarar veren politikasına Amerikan halkı tarafından karşı çıkıldı diye konuştu. İran'ın dünya ile yapıcı ilişkiden yana olduğunu da vurgulayan Ruhani, A B D'nin Tahran'ın şartlarına uyması durumunda batılı ülkeler arasındaki nükleer anlaşmaya dönüleceği taahhüdünde bulundu. Ruhani, İran halkının kahramanca direnişinin maksimum baskısının da başarısızlığa mahkum olduğunu gösterdiğini belirtti.